Evet, Doğan Şirketler Grubu arkadaşlar, DOHOL hisselerine bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Doğan arkadaşlar Şirketler Grubu Dohol'da bir defa bir çanak muhabbetimiz oluşmaya başlamış ve devam ediyor arkadaşlar. Yalnız burada çok ciddi bir hacim yükselişi var. Evet, bir hacim yükselişi var ama çok beklediğimiz gibi ciddi bir hacim yükselişi yok. Ondan da bahsetmekte fayda var arkadaşlar. Peki hedefimiz ne? Hedefimiz arkadaşlar orta ve uzun vadeli hedefimiz on sekiz lira yetmiş iki kuruş olarak karşımda çıkıyor. Tabi bu hedefi ne arkadaşlar? Şuradaki hacim. Bize esas burada e, bu hedefin olup olmayacağını esas olarak hacime bakarak da söylemek daha mantıklı. Evet, diğer indikatörler de önemli ama hacim arkadaşlar fiyatlamayı belirleyen faktör olduğu için, yani daha sonra fiyatla alışveriş, alım satım veya işte arz talep meselesini en çok işlem hacminde görebildiğimiz için arkadaşlar buradan dolayı tabii ki yukarı yönlü bir hareketi destekler nitelikte gözüküyor. Direncimiz kaç? Direncimiz on beş lira yirmi dokuz kuruş. Desteğimiz kaç arkadaşlar? Şurada bir tane daha desteğimiz oluşmuş. Düşemediği bölge bazına bakarsak on iki lira yetmiş bir kuruş ve on iki lira sıfır üç kuruş arkadaşlar bizim için destek. Daha da aşağıda on bir nokta elli iki desteğimiz var gözüküyor. Hisse arkadaşlar düşe kalka ilerliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Olası bir düzeltmeye baktığımız zaman olası bir düzeltme arkadaşlar on iki nokta yetmiş bire kadar bizi geri çekme ihtimali var. Altında on iki nokta sıfır üç desteğimiz var. Direnç olarak da arkadaşlar on beş nokta yirmi dokuz direncimiz var. Tekrar üzerine bakalım. Genel görüntü Dohol'da bu. Ha, çıkma ihtimali var mı arkadaşlar? Yukarı yönlü hareket biraz daha ağır basıyor gibi gözüküyor şu aşamada. Onu da söyleyelim. Şimdi orta uzun vade için. Ee, arkadaşlar Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu arkadaşlar. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası on üç lira kırk iki kuruş. Bizim fiyatımız kaç? on dört lira sıfır üç kuruş. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor arkadaşlar? Bakın fiyat tam şuradayken hatta dipten bakalım. Bakın dip bölgesindeki ortalama hacim kaçmış arkadaşlar? altmış yedi milyon lot. Tepe noktasındaki hacme baktığımız zaman kaç? yüz otuz dört milyon lot. Yani fiyat yükselirken ortalama hacmi artmış. Bu da yükselişlerini zaten desteklediğini gösteriyor. Hatta şuraya baktığımız zaman arkadaşlar bakın tepe noktasındaki hacimimiz yüz otuz dört milyon lotken fiyat düşerken hacimimiz arkadaşlar kaça düşmüş? yüz on sekiz milyon lota. Yani fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu arkadaşlar. Yani her halükarda hem kısa vadede hem orta vadede hem uzun vadede yükselişlerini destekleyen bir durum söz konusu. Ama kısa vadede arkadaşlar dediğimiz gibi burada Bollinger Bandı'nın orta noktası olan on üç lira kırk iki kuruş ve on iki yetmiş bir desteğine özellikle dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Genel görüntü bu şekilde diyelim Dohol'da ve girelim arkadaşlar Mazhar Holding'e bakalım. Mazhar Holding bizim için neler diyor. Mazhar Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar hisse gayet de güzel, bakın herhangi ciddi bir sıkıntı yokmuş gibi duruyor. Şimdi güzel bir çanak modellemesi oluyor ve simetrik gidiyor. Bakın arkadaşlar önemli. Ee, hedefimiz bizim burada arkadaşlar otuz dokuz lira doksan beş kuruş olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hedef otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Şu çanak modellemesinin arkadaşlar bakın şuradaki çanak modellemesinin Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi otuz dokuz lira doksan beş kuruş olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bunu özellikle de söylemekte fayda var.
Peki hacim arttığı için tabi bu e, gelme ihtimali biraz ağır basıyor. Direnç olarak elimizin altında ne var? Direnç olarak arkadaşlar şu aşamada on bir lira elli iki kuruş bizim için şu aşama direnç. Hisse bir düzeltme yapmış ve düzeltmeyi arkadaşlar çok güzel bir yerde yapmış bakın. Tam yirmi günlük hareketli ortalama olan Bollinger Bandı'nın üzerine tutunması arkadaşlar bizim için müthiş. Yani burada tabii ki iki, dört, altı gündür burada mücadele ediyor ve yukarı yönlü bir hareketi destekleme ihtimali var. Destek olarak elimizin altında ne var? Düşemediği bölge dokuz lira otuz sekiz kuruş. Arkasından baktığımız zaman sekiz lira on sekiz kuruş da bizim için destek. Buralarda önemli diyelim arkadaşlar. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Orta ve uzun vadeli yükselişlerini destekliyor arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın orta noktasına baktığımız zaman on lira on altı kuruş ki bizim fiyatımız on lira on dört kuruş. Bu bizim için ufak da olsa bir sıkıntı yapabilir arkadaşlar. Kısa vadede ve orta ve uzun vadede sıkıntı yaratabilir. Ama Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger Bandı şu aşamada olumsuz. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacim dokuz milyon lot arkadaşlar. Fiyat düşerken hacim kaça düşmüş? dört milyona. Bakın burası da bizim için gayet güzel. Bakın fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. O zaman Bollinger Bandı hariç ki bana göre bu da olumluya dönmek üzere, onu da söyleyelim. Ee, tabi bunların hiçbir altı otuz saat tavsiye değil. Ichimoku bulutu olumlu. Arkadaşlar fiyat hacimi olumlu ama Bollinger Bandı şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Genel durum bu şekilde karşımıza çıktı arkadaşlar. Mazhar Holding'de, Mazhar Zorlu Holding'de. Hun Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Hun Yenilenebilir Enerji'de arkadaşlar çanak hedefimiz var. Çanağın şu aşamada daha diplerinde gayet de güzel bir yere tutulmuş gibi gözüküyor. Hedef bölgeler karşımıza arkadaşlar otuz dört lira elli dört kuruş olarak karşımıza duruyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok arkadaşlar. otuz dört lira elli kuruşu yakalama ihtimali orta ve uzun vadede var mı onu da söyleyelim. Bakın arkadaşlar şöyle diyelim. Şimdi fiyat yükselirken hacim yükselmiş mi? Evet, fiyat yükselirken hacim yükselmiş. Burası orta ve uzun vadede arkadaşlar yukarı yönlü bir hareketin gerçekleştirme ihtimali karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Peki e, hani burası önemli. Sadece parametrelerden bir tanesi tek başına yeterli mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bunun dışında arkadaşlar dirençlerimiz neler? Bir defa dirençlerimizde Hun yenilenebilir enerjiye baktığımız zaman yükselemediği bölge bazına bakarsak arkadaşlar hemen şöyle kontrol ettiğim zaman bakın bir tanesi dokuz lira seksen altı kuruş arkadaşlar bizim için şu aşamada direnç. Onun dışına baktığımız zaman on bir lira seksen bir kuruş da bizim için direnç. Çanak hedefi olarak elimizin altında ne var? on altı lira elli bir kuruş. Orta ve uzun vadeli hedef de var arkadaşlar otuz dört lira elli dört kuruş olarak karşımıza çıktı. Bunlar değerlendirilebilecek bir durumlar. Peki hisse ne yapmış arkadaşlar? Bakın fiyat düşerken şu bölgede hacimle beraberine düşmüş mü? Düşmüş. E bizim de aradığımız bir durum arkadaşlar. Yani fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendi destek bakın fiyat düşüyor. Hacimle düşüyor. Bu da düşüşün aslında bir düzeltme olduğunu karşımıza çıkarıyor. Yani şu aşamada sekiz nokta altmış yedi bizim için önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıktı. Özellikle üzerine basa basa söyleyelim. Onun dışında dediğimiz gibi arkadaşlar yukarı yönlü bir hamleyi net olarak düşünebilmem için bir defa dokuz nokta seksen altının ve Ichimoku bulutunun şu yeşil bulutun üzerinde kalıcı olması lazım ki ondan sonra yukarı yönlü bir hareketi desteklenebileceğini düşünebilmemiz lazım.
Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası dokuz altmış yedi. Bizim fiyatımız dokuz otuz. Bollinger bandının altında kapatmış. Bu bizim için işte biraz sıkıntı. E, orta vadede arkadaşlar, uzun vade. E, hacme baktığımız zaman fiyat düşmüş, hacimle düşmüş. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumsuz. Fiyat hacimde şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Hangisi için? Tabii ki Hün Enerji, yenilenebilir enerji için arkadaşlar. Evet, otokar, otomotiv ve savunma sanayi arkadaşlar. Peki ne gözüküyor otokar ve otomotiv sanayi savunmada arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz kadarıyla hissede e, ilk önce hedefimiz var mı? Trend hedefimiz var. Onu söyleyelim. Hatta bir hedefimiz daha yapalım arkadaşlar. Bu da elimizin altına bulunsun de değerlendirmek için. Bakın şöyle bir bunu da siyah yapalım. Biraz fazla karışmasın birbirine. Şimdi arkadaşlar burada e, iki bin yirmi dört için yıl sonu hedeflerine bakmaya çalışalım. Neler olabilir? Şimdi defa arkadaşlar iki bin yirmi dört hedefi eğer siyah trend çizgine bakarsak tepe noktası olarak maksimum çıkabileceği yer beş yüz on dokuz lira. Bunun dışında arkadaşlar e, yukarıya baktığımız zaman da eğer ki ben trend çizgisinden şu mavi trend çizgisine devam edeceğim derse ki biraz daha ütopik arkadaşlar altı yüz doksan lirayla yedi yüz altmış lira arasında bir hareket tarzı benimseyecek gibi. Yani kabaca arkadaşlar şu aşamada beş yüz yirmi lirayla işte kaç lira arasında yedi yüz yetmiş lira arasında bir hareket tarzı görme imkanımız var. Tabi bunu hacim destekliyor mu desteklemiyor mu arkadaşlar? Şöyle diyelim. Yani bu kadar e, bir durumda arkadaşlar ola ki bir geri çekilme yaparsa, şimdi biraz daha şey yapmam lazım arkadaşlar. Şunu hemen bozayım. Ola ki bir geri çekilme yaparsa nereye kadar bir geri çekilme yapabilir? Şimdi bakın desteğimizi patlatmış bir defa, onu söyleyelim. Fiyat desteğimizi hemen şuradan. Şimdi bu artık desteğimizi aşağı indireceğiz. Bizim için destek arkadaşlar üç yüz yirmi sekiz lira civarı şu aşamada. Burada bir üç yüz on dört desteğimiz var. Fibonacci desteği arkadaşlar. İkincisi de iki yüz seksen sekiz. Genelde iki yüz seksen sekiz desteği arkadaşlar en olası destek olarak karşımıza çıkıyor. Onu da söyleyelim. Burada tabii ki e, hani baktığımız zaman neler gözükebilir başka. Şimdi geri çekilmelerde arkadaşlar beni rahatsız edeni söyleyeyim, ondan sonra bakın esas e, düzeltme olma ihtimali neden çıkarıyorum arkadaşlar? Hatta düzeltmenin bitmemiş olma ihtimali de bakın fiyat yukarı çıkarken arkadaşlar şurada en dipten bakalım. Bakın fiyatın en dip olduğu şuradaki yükselmeden başlayalım. Burada hacim arkadaşlar bir milyon üç yüz bin lot. Ortalama yedi günlük hacim. Peki arkadaşlar buradan baktığımız zaman şöyle kontrol ettiğimiz zaman yukarı yönlü bir hareket kaçmış? yedi yüz doksan. Aslında fiyat yukarı çıkarken hacimin düşmesi bizim için olumsuz arkadaşlar. Özellikle üzerine basmaya çalışıyorum. Yani fiyatın daha da bir düzeltme yapma ihtimali var. Çünkü fiyat çıkarken arkadaşlar bakın şu bölgede hacimde şu an eh, kımıldama yok arkadaşlar. Eh, dokunmuyor bile. Yani hacimin hiç umurunda değil. Bakın fiyat yükseliyor son beş gündür. Dip noktası itibariyle baktığımız zaman ama hacim eh diyor, ben bir yere gitmem diyor arkadaşım diyor.
Evet, bunun dışında arkadaşlar hemen şöyle kontrol edelim, başka neler var. Ee, aşağı doğru bir yönelim hareketi arkadaşlar şu aşamanın hala devam etme olasılığı var. Dediğimiz gibi burada üç yüz yirmi sekiz ve altına baktım üç yüz on dört iki yüz seksen sekiz arkadaşlar bizim için nedir? Tabii ki destek noktası, ciddi destek noktaları. Kademeli alım yapılabilir mi arkadaşlar? Yani düştükçe kademeli alım yapılabilir. Çünkü arkadaşlar hisse mavi trend çizgisinin altına düşmüş. Hem de bir önceki arkadaşlar desteğin altına düşmüş. Yani şu açıdan mavi trend çizgisinde evet yüzerek kurtulmaya çalışıyor. Ama daha yukarı gider mi gitmez mi? Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bakmamız lazım. Bu da dikkat edeceğimiz bir nokta diye söyleyebiliriz. Evet, genel görüntü arkadaşlar Otokar açıkçası çok da böyle e, önemsediğim bir hisse gibi gözükmüyor. Yani e, şu anda alınabilecek, kendi açımdan konuşuyorum, çok da alabileceğim bir hisse değil arkadaşlar. Tabii ki e, bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değil. Ve gelelim Ömer Bey'in ikinci hissesine arkadaşlar, Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı diye bakalım. Türk Hava Yolları Anonim Ortaklığı'na baktığımız zaman arkadaşlar neler gözüküyor? Şimdi ilk önce buradan bir Ichimoku Bollinger'i de açalım arkadaşlar. Beraber bir değerlendirelim. Şimdi buradan gördüğümüz kadarıyla hisse bir defa arkadaşlar kendi trendi var. Bakın mavi trend çizgisi boyunca yukarı çıkmak arzusundaki bunun iki bin yirmi dört olarak da karşımıza neler çıkıyor arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde iki bin yirmi dört bulduğumuzda dört yüz lira civarı bir hedef arkadaşlar bizim karşımıza çıkabilecek bir durum. Onu özellikle belirtelim. Tabi burada tek başına aman ben çizdim hadi dört yüz lira olsun değil arkadaşlar. Bakın burada arz talebi belirleyen ne? Tabii ki hacim arkadaşlar. Arz varsa hacim artar, talep de varsa hacim artar arkadaşlar. Arz yoksa yine talep artar satış anlamında. Yani her halükarda arkadaşlar bir hacim olacak gibi gözüküyor. Peki bunun dışında başka nelerimiz olabilir? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Arkadaşlar hisse bir defa iki yüz altmış dokuz bizim için direnç, iki yüz otuz bir de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Daha aşağı baktığımız zaman da kaç çıkıyor arkadaşlar? iki yüz on iki de bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Peki buradan dediğimiz gibi sıkıntı olabilecek bir bölge var mı? Hemen şöyle bir kontrol edelim. Bakın arkadaşlar şöyle bir kontrol ettiğimizde tepe noktasındaki hacim kaçmış? Şöyle baktığımızda kırk beş milyon lot. Peki fiyat aşağı düştüğünde hacim kaç arkadaşlar? kırk beş milyon. Yine değişen bir şey yok. Yani demek ki fiyat düşerken hacim aslında çok da ciddi düşünmemiş. Bu da bizim için biraz sıkıntı olarak karşımıza çıkabilecek bir durum diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel durum açıkçası hisse şu aşamada yukarı çıkmak için ciddi bir hacim birikimini göremiyorum. Yatayda biraz sürünecek gibi duruyor arkadaşlar. Yani iki yüz otuz birin altına inerse ciddi bir sıkıntı olma ihtimali var. Bu da bizim aklımıza bulunsun. Yani neticede iki yüz otuz bir bizim için destek. iki yüz altmış dokuzu geçmeden de hadi yükselecek evimize gidelim diye bir durumda arkadaşlar şu anda söylemek mümkün değil. Şu aşama kritik noktamız iki yüz otuz bir ve iki yüz altmış dokuz arkadaşlar. Burada hangi tarafını hacimli kırarsa hisse o tarafa yukarı yönlü sert bir hareket yapma ihtimali olur arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemekte fayda vardır diye söyleyelim. Evet, Türk Hava Yolları'nı ve arkadaşlar arkasından öncesinde Otokar'ı Ömer Bey için değerlendirdik.
Evet arkadaşlar, hemen hissemize bakalım. Orge Enerji Elektrik Taahhüt A Ş arkadaşlar. Şimdi Orge'ye baktığımız zaman neler gözüküyor? Orge'de arkadaşlar bir defa bir çanak modellemesi var. Onu söyleyelim. Çanağın hedefine baktığımız zaman altmış bir lira on dört kuruş ve herif, e, herif diyorum ya ama <laughs> hisse arkadaşlar hızlı bir şekilde yukarı doğru gitmiş. Burada şimdi giderken bizim en çok korktuğumuz şeylerden bir tanesi, hatta iki tanesi peş peşe gelecek, yani neyse bir tanesi gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın şurada ufak da olsa bir gap bölgesi bırakmış arkadaşlar. Yani bir fiyattan diğer bulaşmadan diğer zıplayarak bir sonraki fiyat adımına gitmiş arkadaşlar. Bu da bizim için bir risk teşkil ediyor. Onu özellikle belirtelim. Hisse bir defa Bollinger Bandı'nın dışına çıksaymış o zaman iyice e, kısa kısa arkadaşlar vadede bir geri dönüş sinyali olarak karşımıza çıkabilir. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta, onun üzerine basa basa söyleyelim. Şimdi hedefimiz kaç demiştik? Hedefimiz arkadaşlar şu aşamada altmış bir lira sıfır altı kuruş. Tabii ki çanağın arkadaşlar sağ tarafını tamamlamamız için ne lazım? Ciddi bir hacim lazım ve şu aşamada bu hacimde baktığımız zaman çanağın sağ tarafında oluşmaya başlamış. Bu da bizim için olumlu mu? Tabii ki arkadaşlar bu da bizim için olumlu anlamda devam edecek bir durum. Orta ve uzun vadede, bakın kısa vade demiyorum. Orta ve uzun vadede olumlu olarak karşımıza çıkacak bir durum olarak da söyleyebiliriz. Gelelim arkadaşlar, bunun dışında başka nelerimiz var? Direnç olarak herhangi bir şey belirleyemiyoruz. Hedefimiz zaten altmış bir lira on dört kuruş hedef ve direnç olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Destek olarak arkadaşlar bakın yakın bir desteğimiz daha oluştu. Şimdi bu destekler bizim için neden önemli? Şu aşağıdaki arkadaşlar ciddi bakın iki, dört, beş günde yirmi dokuzdan kırk bire çıkan bir hisse senedinden bahsediyoruz. Ola ki arkadaşlar kırk beş on altı ve kırk bir otuz bire tutunamazsa hissenin ilk gidebileceği yer yirmi dokuz lira otuz yedi kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Bunu özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değil. E, hisse arkadaşlar yukarı yönlü dönmesi için de tabi hacmin buna destek vermesi lazım. Evet fiyat yukarı çıkmış. Tabi gitmez demiyoruz bunu arkadaşlar ama bakın fiyat yukarı çıkarken son iki günde hacim o kadar sert yükselmemiş arkadaşlar. Neredeyse son beş günün ortalamasının altına. Hatta baktığım zaman ortalama hacim kaçmış? altı yedi günlük ortalamamız altı milyon lotken arkadaşlar hemen baktığımız zaman da kaç gözüküyor? Aşağıda arkadaşlar hacim olarak da karşımıza ne çıkıyor? dört milyon yedi yüz bin hacim olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemekte fayda var. Bunu da belirtelim. Biraz yavaş konuşalım diye bir uyarı geldi gördüğüm kadarıyla. Şimdi e, genel görüntü arkadaşlar Ichimoku'muz bir defa olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? kırk dört lira on üç kuruş. Bizim fiyatımız da elli altı lira altmış beş kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişten destekliyor diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim bu yükseliş trendini desteklemiyor. Bakın özellikle söyleyelim. Bakın fiyat arkadaşlar dipteyken hacim yedi milyon yüz yetmiş üç bin ortalama hacim. Fiyat yükselirken hacim altı milyon yüz altmışa düşüyor. Yani yaklaşık olarak arkadaşlar bir milyon lot düşmüş ortalama hacim. Bu da bizim için pek de hoş bir durum değil. Yükseliş trendini desteklemeyen bir Orge'den bahsediyoruz arkadaşlar. Orge Enerji Elektrik Üretim A Ş. Ve gelelim bunun için arkadaşlar Gezinomi'ye bakalım. Gezinomi seyahatte durum nedir ne değildir diye.
Gezinomi Seyahat Turizm arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman Gezinomi'de durum ne? Arkadaşlar bir defa Gezinomi'de düşeni kırmış. Çanağı tamamlamak üzere. Çanak çömlek patlatmadan çanağı da tamamlamak üzere gibi gözüküyor. Peki hedefimiz ne? Tamam, biz bunu yaptık. Hedef ne olarak karşımıza çıkar? Hemen şöyle kabaca baktığımız zaman arkadaşlar görüntü olarak da hedef olarak elimizin altında şu aşamada elli beş lira elli dokuz kuruş bizim için bir hedef nokta olarak karşımıza takip edilecek bir durum diye bunu söyleyebiliriz. Peki bunun dışında arkadaşlar düşenin kırdığından bahsettik. Dirençlerimiz var, desteklerimiz var. Geçmiş dirençlerimiz bakın şuradaki soldaki direncimiz iki üç gün çalışmış arkadaşlar. bir, iki, üç, dört gün çalışmış. Neyse bunu siliyoruz. Onun altındaki direncimize baktığımız zaman arkadaşlar bakın bu dirençte bayağı bir çalışmış. Şurada altı yedi gün çalışmış. Bunu da kutluyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim destek bulamaya. Evet, geçmiş dirençler gayet güzel çalışmış. Desteklerimiz ne olabilir arkadaşlar? Şimdi bir defa kontrol ettiğimizde en yakın desteğimiz yirmi iki lira otuz bir kuruş olarak karşımızda duruyor. Peki bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Aşağıda diğer bir desteğimiz var mı? Tabii ki aşağıda bir diğer desteğimiz daha var. Orası da kaç? yirmi lira on sekiz kuruş desteği de karşımızda duruyor arkadaşlar. Onun altında bir desteğimiz var. Daha önce direnç olan nokta on beş lira yirmi kuruş. Şimdi ne olabilir kısa ve orta ve uzun vadede? Şimdi arkadaşlar kısa vadede şöyle bir geri çekilme olabilir. Sebebi de şu. Bakın Bollinger Bandı'nın üst noktası arkadaşlar şu mavi bulutumsu bölgenin üst noktası yirmi yedi lira kırk dört kuruş. Bizim fiyatımız kaç? yirmi yedi lira seksen kuruş. Yani Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükselişlerini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki gelelim hacim arkadaşlar. Hacim bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar fiyat e, dipteyken hacimimiz kaçmış? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Şuradan e, şurada hatta şu dipten başlayalım. Bakın şuradaki e, bir milyon lotmuş arkadaşlar fiyat dipteyken. E, peki fiyat yükseldiğinde hacim kaça kadar çıkmış arkadaşlar? Hemen söyleyelim. iki milyon sekiz yüz bine kadar çıkmış. Olumlu. Peki arkadaşlar şu son dört güne baktığımız zaman ne gözüküyor? Bakın dip noktasındaki ortalama hacimimiz son dört güne baktığımız zaman üç milyon iki yüz bin lot. Fiyat yükselmeye devam ederken hacim iki milyon sekiz yüze düşüyor. Bu da bizim için olumsuz arkadaşlar. Yükseliş trendini desteklemiyor. Yani son beş güne baktığımız zaman bu düşüşü kesinlikle desteklemiyor. Yani kısa vadede bir geri çekilme yaşama ihtimalimiz biraz ağır basacak gibi duruyor arkadaşlar. Geri çekilmede iki tane alternatifimiz çıkacak. Bir tanesi Bollinger Bandı'nın orta noktası yirmi üç lira otuz beş kuruş. İkincisine baktığımız zaman da yirmi iki lira otuz bir kuruş arkadaşlar bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Yeter ki şu yeşil Ichimoku bulutun altına düşmesin arkadaşlar. Gezinomi'de böyle bir görüntü var. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir diye söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane hisse tanıtacağız. Birisi İş Finans, birisi de Işıklar Plastik arkadaşlar. Biri Nuri Bey'in, biri Ekrem Bey'in hissesi. Şimdi İş Finans'a baktığımız zaman arkadaşlar neler gözüküyor? İş Finans'ta bir defa bizim çanak hedefimiz var. Bakın şurada bir çanağımız var. Çanak hedefimiz arkadaşlar şöyle kontrol ettiğimiz zaman on dokuz lira altmış üç kuruş bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman bu hedef nasıl gelebilir? Yani buraya birisi bir çizgi atmış. Bazıları diyor ya iki de çizgi benim için atar mısın arkadaşlar?
<laughs> Şimdi e, birisi, biz de buraya çizgi attık arkadaşlar. Fibonacci e, benden önce bir çizgi atmış. E, Fibonacci e, arkadaşlar seviyesine göre baktığımız zaman on dokuz lira altmış üç kuruş ama tabii ki hacim arttığında çanak sağ tarafa yükseldiğinde arkadaşlar, ki bu zaten şu aşama görüyorsunuz hacim artmış arkadaşlar fiyat yükselirken bu hedefin gerçekleşme olasılığını arttırıyor. Yani on dokuz liraya altmış üç kuruş bizim için hedef olarak karşımıza çıktı. Onu bir defa buradan belirtelim. Peki buradan sonra neler olabilir arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde hemen arkadaşlar şöyle baktığımızda e, direncimiz bir defa arkadaşlar yukarıda yükselemediği bölgeye direnç olarak kabul edeceğiz. Dediğimiz gibi hedefimiz on dokuz lira altmış üç kuruş. Onun dışında başka baktığımız ne var arkadaşlar? Şöyle kontrol ettiğimizde bir şey görmeye çalışıyorum burada da, evet. Tam şurada bir şeyimiz var. Bunu silelim arkadaşlar. Evet. Destek olarak elimizde ne var? Hemen kontrol edelim. İlk desteğimize baktığımız zaman on bir lira yirmi dokuz kuruş arkadaşlar bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Onun altına baktığımız zaman diğer bir desteğimiz arkadaşlar, hatta sıkıntılı bir durum var. Bakın burada gap'te boşluğu var, onu anlatacağım. on lira otuz dokuz kuruş arkadaşlar. Şimdi burada iki tane gap bölgemiz var. Bakın şurada, daha doğrusu boşluk diyelim bunlar arkadaşlar. Bir tanesine baktığımız zaman dokuz lira otuz kuruşta arkadaşlar dokuz lira elli bir kuruş, aslında yirmi bir kuruşluk bir gap bölgemiz var. Diğerine baktığımız zaman arkadaşlar on lira on altı kuruşla, hemen şuraya bakmam lazım. Evet, on lira on altı kuruşla arkadaşlar kaçmış diğeri de on lira elli mi? on lira kırk üç kuruş arkadaşlar. Yani burada da bir gap bölgemiz var. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ola ki hisse bir geri, ha bir de şurada gap'imiz var arkadaşlar. Bakın üç tane gap var. Hisse biraz sektire sektire yukarı doğru çıkıyor. Bu bizim için pek e, haz edici bir durum değil. Ne kadar arkadaşlar böyle boşluk bırakarak yukarı çıkarsa o kadar arkadaşlar e, ciddi bir sıkıntı olma ihtimali var. Geri çekilmelere dikkat etmekte fayda var. Şimdi on bir nokta yirmi dokuza kadar geri çekilmeler gayet doğal ama on bir yirmi dokuzdan sonra arkadaşlar bir anda kendimizi sekiz nokta kırk liraya kadar hızlı bir düşüşte görebiliriz. Dikkat etmekte fayda var kısa vadede. Orta ve uzun vadeye baktığımız zaman bir defa arkadaşlar Ichimoku olumlu. Burada herhangi bir sıkıntımız yok yeşil buluttan dolayı. Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapattığı için ki orta nokta on iki nokta sıfır bir, bu da bizim için oldu. Bu da yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın fiyat yükselirken arkadaşlar son kısım için konuşuyorum. Hacim de yükselmiş. Bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişten destekler arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. O zaman Ichimoku olumlu, Bollinger Bandı olumlu, fiyat olumlu, orta ve uzun vade için ama kısa vade için arkadaşlar bir riskimiz var. Tekrar söylüyorum. on bir nokta yirmi dokuza kadar bir geri çekilme ihtimalimiz olabilir. Buna özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Ve gelelim Işıklar Plastik arkadaşlar. Işıklar Plastik bizim için nedir ne değildir diye. Ee, Işık Plastik Sanayi ve Ticaret A Ş. Arkadaşlar şimdi Işık Plastik'e baktığımız zaman hissede bir defa hızlı bir çıkım var. Ben teşekkür ederim Nuri Bey. Şimdi arkadaşlar on yedi lira sıfır iki kuruş bizim için bir defa direnç olarak karşımıza, daha doğrusu hedef olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışında baktığımız zaman başka neler var? Çanak hedefimiz varmış dokuz sıfır altı arkadaşlar, burayla işimiz bitti. Şimdi baktığımız zaman bir direncimiz daha varmış. Bu direncimizin de işi bitti. Hemen bakalım neler gözüküyor. Biraz daha yakından bakmaya çalışalım. Dediğimiz gibi hedef bölgemiz kaçtı? on yedi lira sıfır iki kuruş bizim için hedef bölgesi arkadaşlar.
Peki bundan sonra başka neler olabilir? Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Işıklar plastiği hemen şöyle arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hisse bir defa çok hızlı çıktı. Bu hızlı çıkmasıyla ilgili bir sıkıntı olma ihtimali var. Bakın ben bu kadar çok hızlı çıkan hisselerden pek haz etmiyorum. Yaklaşık on beş yirmi tane hisse bu şekilde devam ediyor. Özellikle dikkat etmekte fayda var bu tür hisseler arkadaşlar. Çünkü geri çekilmeleri oldukça sert olabiliyor. Şimdi bak burada bir gap boşluğu var arkadaşlar. Gap boşluğu neydi? Hemen şuradan baktığımız zaman on bir yirmi beş ile baktığımız zaman on bir seksen üç arkadaşlar. Yaklaşık olarak altmış lira altmış kuruş. Bu da yaklaşık yüzde beş yüzde altı gibi bir gap boşluğu var. Yani hisse ciddi anlamda arkadaşlar gerilim oluşturuyor. Yani aşağı yönlü bir gerilim oluşturuyor ki dikkat etmekte fayda var. Bir ikincisi arkadaşlar handikapımız daha var. Bakın şurada hemen ışıklar plastikte. Bakın fiyat yükselirken arkadaşlar şu bölgede bakın şuradaki hacmimiz kaçmış ortalama hacim, hemen şuradan kontrol edelim, açalım. Tam buradaki hacimimiz arkadaşlar ortalama hacim on dört milyon lotken fiyat yükseldiğinde hacim kaça düşmüş? on lira yirmi iki kuruş. Yani yüzde kırk hacim küçülmüş arkadaşlar. Fiyata baktığımız zaman fiyat yüzde yirmi artmış, hacim yüzde kırk küçülmüş. Bunların ikisinin zıt olması arkadaşlar bizim hoşlandığımız bir şey değil. Sıkıntı olma ihtimalini karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Yani fiyatın yükselmesiyle hacmin yükselmesini bekleriz. Bu böyle bir kısa vadeli bir sıkıntımız var. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Ve arkadaşlar burada destek noktamız bakın şurada en yakın destek noktamız şu gap'ten dolayı aşağı aldım arkadaşlar. Gap olmasaydı şurada yapacaktım ama on lira kırk iki kuruş arkadaşlar bizim için gap noktası. Onu özellikle belirtelim. Yani destek noktası pardon. Peki bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman Ichimoku bir defa olumlu, orta vadeli yükselişten destekliyor, yeşil olmasından kaynaklanıyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası on lira elli beş kuruş, on lira on beş kuruş bizim fiyatımız on üç lira on iki kuruş, bu da olumlu arkadaşlar. Bu da yükselişten destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim dediğimiz gibi fiyat yükselirken ortalama hacmin düşmesi bizim için pek de olumlu değil arkadaşlar. Yükseliş trendi desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Genel görüntü bu şekilde söyleyelim arkadaşlar.